Söyleyin efendim.
Eski bir CHP'li olarak söylüyorum.
Güzel.
Yeni değil, eski bir CHP'li olarak söylüyorum.
Güzel. Evet.
Proje üretin de halka bunu anlatın lütfen.
Güzel olur, hay hay.
Yani bırakın dalaşmayı.
Yok zaten yapmıyoruz onu.
Proje üretin ve projelerinizi halka anlatın.
Anlatın diyorsun. Güzel.
Evet, ben halkım.
Güzel.
Ben halkım. Ve CHP'ye birkaç dönemdir oy verdim. Vermeyen halkım.
Bizim
Benim bütün sülalem 7 kuşak CHP.
güzel.
Ama son dönemde 3 şey CHP'ye oy verdim. Başkanımı çok severim.
Hı. Bizim
Başkanımı çok severim. Kapısı her zaman açıktır.
hiçbir proje yok mu size göre?
Sürekli izliyorum. Sürekli her iki tarafı da izliyorum.
Mesela
Herkesi izliyorum. İzlenmemesi gerekenleri de izliyorum.
güzel. Aile sigortası diye bir proje duydunuz mu hiç?
Ama çok basit. Halk tatmin olmuyor. Ben olmuyorum şahsen.
Evet. Evet.
Halk ol. Ben halkım. Ben size karşı değilim, başkanıma karşı değilim, kimseye karşı değilim.
Güzel. Tabii değil. Değil, doğru. Yo, zaten niye karşı olacağız he?
Ama biz halk olarak güzel şeyler istiyoruz, yaşamak istiyoruz.
Hı hı.
Bizi yaşatacak başkanlar istiyoruz başımızda.
Hı hı.
Ve bunu o kadar halk diliyle anlatın ki lütfen halk anlasın.
Hı hı.
Ne yapacaksınız? Benim için ne yapacaksınız?
Evet.
Benim için ne yapacaksınız siz? Ben emekliyim. Emekli maaşıyla geçinemiyorum.
Güzel. Güzel.
Ve bu yaşta kalp ameliyatı oldum yeni. Tekrar çalışıyorum.
Biz şunu yapacağımızı söyledik.
Benim için ne yapacaksınız siz seçilirseniz?
Ramazan bayramında ve Kurban bayramında birer maaş ikramiye vereceğiz.
Ben öyle bir şey istemem şahsen.
Peki ne istiyorsunuz?
Sürekli, sürekli az olsun ama her ay maaşımı aksayan bir şey olsun.
Mesela siz ne istersiniz? Yani az maaş mı almak istiyorsunuz?
Hayır, hayır.
Bir
Ben çocuk gibi ikramiyeyle istemem. Bana çok ters geldi sizin anlattığınız. Televizyonda sürekli izliyorum size.
güzel.
Herkesi izliyorum bir de işin güzel tarafı.
Mesela sizi tatmin edecek olan nedir? Mesela benim ne söylememi istersiniz?
Benim maaşım 1150 lira sanıyorum. Çalışıyorum diye kesiliyor.
Evet.
Ama
%20 sosyal güvenlik destek primi kesiliyor.
evet,
Biz o kesintinin kaldırılacağını söyledik.
evet, evet çok güzel.
Çalışan birisini cezalandıramazsınız dedik.
Ben çalışıyorum, çalışmak zorundayım.
Güzel.
Beni cezalandıramaz kimse halk olarak.
Demek ki güzel.
Siz benim maaşımı, benim yaşam standartımın, insanca yaşamanın kaç para diyorsunuz? 1800 lira mı diyorsunuz? Bir ailenin, 3 kişilik ailenin en fakirlik derecesi.
Asgari ücret en az 1500 lira olacak diyoruz.
1500 lira, evet. Bunu halka anlatın.
Evet, söylüyoruz.
Evet, çok açık bir şekilde anlatın.
Demek ki duymanız, demek ki evet duymamışsınız yani.
Hayır, hayır ama ben belki ameliyat dönemi geçirdim, o dönemdedir. Ama lütfen yani bu memleket için halkın dilinden konuşun Sayın Başkanım.
Evet, tamam. Güzel. Güzel. Peki. Hadi bakalım.
Benim dilimden konuşun.
Tamam. Peki oldu. Hadi bakalım.